Arkadaşlar öncelikle Reyhan, Emir'e çok haksızlık yapıyor diyenler ve Emir'in artık üzülmemesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve Reyhan'ın artık bebeğini aldırmasını isteyenler, Reyhan'ın yeni sezonda Yemin dizisine devam etmesini isteyenler de videomuzu beğensin ve yorum yapmayı unutmasın arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümleriyle devam eden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde ve sezon finalinde neler yaşanacak? Reyhan'ı kurtarmak için bebeği aldırmak isteyen Emir kararından vazgeçecek mi? Ve Reyhan ise artık Emir'in sözünü dinleyip bebeği aldıracak mı? Peki bu yaşanan olaylarla beraber Emir ve Reyhan'ın arası açılacak mı? Ve Cavidan'dan intikam almak isteyen Cemre yarım kalan işini tamamlayacak mı? Ve sezon sonu Yemin dizisine veda edecek isimler kimler olacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar siz de artık Reyhan'ın bebeğini aldırmasını istiyorsanız, artık Emir'in üzülmemesini istiyorsanız, yeni sezonda Emir ve Reyhan'ı mutlu şekilde görmek istiyorsanız videomuzu beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar Reyhan Emir'in sözünü dinleyip bebeğini aldırmalı mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu düşüncelerinizi bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde ve sezon finaline doğru ortalık iyice karışmaya başlayacak. Emir ne kadar Reyhan'a bebeği aldırması için ısrar etse de Reyhan asla bebeğinden yine vazgeçmeyecek arkadaşlar. Reyhan bebeğinden vazgeçmezken Emir de Reyhan'dan vazgeçmemek için asla pes etmeyecek. Ve Emir ilerleyen bölümlerde bebeği aldırması için elinden gelen her şeyi yapmaya başlayacak. Ve yaşanan olaylarla beraber Reyhan'ın iyice psikolojisi bozulacak ve Emir'e çok kötü davranmaya başlayacak. Fakat Reyhan Emir'e ne kadar kötü davransa da ilerleyen bölümlerde de Emir asla Reyhan'dan vazgeçmeyecek ve Reyhan'ın her şeyine katlanacak arkadaşlar. Ve bunu fırsat bilen Cavidan ise artık Reyhan'ın yanında olduğunu gösterecek ve Reyhan'ın sonunun gelmesini isteyecek. Ve Reyhan'ın sonunun gelmesini beklerken Cavidan kendi sonunu getirecek arkadaşlar. Bir taraftan düştüğü hastalıktan kurtulamayan Cavidan'a diğer taraftan Cemre bela olmaya başlayacak. Ve Cavidan sezon sonuna doğru hastalıktan kurtulsa da Cemre'den asla kurtulamayacak. Ve Yemin dizisi önümüzdeki hafta sezon finali yapacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Yemin dizisi sezon finali yaparken Yemin dizisine veda edecek isimler de ortaya çıkacak. Ve diziye veda edecek iki isim ise Talaz'la Cemre olacak arkadaşlar. Ve Cemre ile Talaz'dan sonra ise Reyhan ve Oya da Yemin dizisine veda edebilir arkadaşlar. Arkadaşlar siz de Talaz'ın, Cemre'nin, Cavidan'ın, Oya'nın sonunun gelmesini istiyorsanız, yeni sezonda bu isimleri görmek istemiyorsanız, sadece Reyhan'ı görmek istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve sayımızı gösterelim. Ve siz de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız, Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.